Saat 10 çeyrek gibi, 10-14 gibi merkezimize bir ihbar geldi. Ev yangını diye Cemal Gürsel Mahallesi'nde. Merkezden ve ağaç sanayiden araçlarımız olay yerine hemen çıkış yaptılar. Tabii olay yerinde maalesef bir tane yaşlı amcamızı hayatını kaybettiğini gördük. Olay şöyle, içeride tüp yangını olmuş. Evdeki beyefendi Aziz Bey tüpü dışarı çıkarayım diye maalesef tüpü tekrar mutfaktan alıp Holde odada düşürmüş. Evin girişinde yangın olunca diğer hemşehrilerimiz Allah'a şükür evden çıkış yapabilmişler ama tekerlekli sandalyeyle hayatını devam ettiren yaşlı amcamız, 85 yaşında bir amcamız maalesef dışarı çıkamamış ve yangında hayatını kaybetti. Allah'tan rahmet diliyorum.
Yanarak mı, ev çökme sonucu mu?
Tabii yanarak, yani yangın içinde kalmış. Evde de tek katlı bir ev, çatıdaki odunlar falan da artık evin üstü de tahta kaplama olduğu için tutuşmaya başlamış. Şu anda arkadaşlar yangını tamamen kontrol altındalar. Evde toplam 8 kişi yaşıyormuş. 7 kişi, bir kişi zaten evde değilmiş. Diğerleri evden çıkabilmişler ama yaşlı amca zaten yürüyemiyormuş. Tekerlekli sandalyeyle hayatını idame ettirebiliyormuş. Şu anda yangın tamamen kontrol altında fakat vefat eden amcamıza Allah'tan rahmet diliyoruz.